Kılaranın düğününden gelirem. Harika bir düğün oldu. Kız anam, hiç kimse takı takmadı. Erkek tarafı hepi zarfa koydu. Damadın anasıyla babası da bir olmuş, ince bir tel taktılar Klara'nın koluna ya. Bibim gördü, hamam ruzunu töktü. Haklı karı, ne etsin? Aslında anons edeydiler daha iyi olurdu, etmediler. Evet. Ahanda Klara'nın düğünü için sakladığım kolye. Çok güzel. Kız düğünde bütün gözler hep üzerimdeydi. Sağımda solumda fır dönürler. Gözlerini tikmişler kolyeme bakırlar ya. Korktum bana nazar değecek diye. O sıra Diego egildi kulağıma, kız Ferida dedi. Düğünün en güzel karısı sensen dedi. Ele mi dedim. E daha durur muyam? O gazla attım kendimi piste. Kıvır ha kıvır, kıvır ha kıvır. Kız onca fıncıklamışam ki dabanlarımın zokkultusunda duramıram valla. Topuğu da kırdım üstelik ya. Ama bibim çok ağladı Klara gidende. Evet, çok ağladı.